Dakika. İsminizi öğrenebilir miyim?
Ben Rıdvan Enç.
Neler söylemek istersiniz bu sene arıcılar olarak bölgede ve Faraşin Yaylası'ndasınız. Verimli geçeceğini tahmin ediyor musunuz?
Şimdi şöyle arıcılık mesleğinin zorluğundan biraz bahsedeyim.
Nasıl geçiyor?
Öyle basite alınabilecek bir meslek değildir. Bu sene çok fazla aşırı derece arı yoğunluğundan dolayı bir verim alabileceğimizi tahmin edemiyorum. Yani beklentimizi karşılayamaz bu sene. Çünkü çok yoğunluk var. Ta dışarıdaki illerden ve çok aşırı derece arı yığını oldu burada. Bu sene pek iyi geçeceğini tahmin edemiyorum.
Yani bal üretimi için neler yapıyorsunuz? Çalışmalarınız nasıl geçiyor? Faraşin Yaylası nasıldır bu arıcılık için?
Biz ta Uludere'den Faraşin Yaylası'na çıkıp da burada şeker vermeme amaçlı olarak doğal bal üretimini yapmak için geliyoruz buraya. Ne yazık ki dışarıdan gelenler süzmeci oldukları için sürekli şeker veriyorlar ve bu şekerciler, yani süzmeciler bizim arılarımıza zarar veriyor. Bize tamamen çok fazla aşırı derece zarar veriyor.
Ve bulunduğumuz bölgede yani tahmini olarak kaç tane arılı kovan var şu an?
Şu anda belki 100 bine yakın vardır. Buradan yukarıdaki Faraşin'e kadar, yani Faraşin Yaylası şeysinden 100 bine yakın kovan sayısı Mevcut olabilir yani. Bu sefer mesela elimizde balımız kalıyor. Orijinal bal üretiyoruz. Yalnız bu süzmeciler, yani şeker verenler daha ucuza mal ettikleri için, daha ucuza verdiklerinden dolayı bizim ballarımız çoğu zaman elimizde kalabiliyor. Bu konuda da kimse bize yardımcı olmuyor. Yani sadece ahbaplarımız, bizi tanıyanlar, bize güvenenler, onlar ancak bizden satın alabiliyorlar. Yoksa başka kimse almıyor bizden. Fiyatımız biraz daha yüksek olduğu için, çünkü biz şeker vermiyoruz. Biz doğal bal üretiyoruz. Bu konuda biraz daha pahalı satıyoruz. İnanın elimizde kalıyor yani. Ballarımız elimizde kalıyor.